Herkese merhaba dostlarım. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün 26 Ekim Perşembe. Saat şu an 2. Ben yaklaşık 12.30-1 gibi uyandım. Yataktan da 1.30-2 gibi. <laughs> Yataktan da bir yarım saat önce kalktım. Bugün benim boş günüm, dersimin olmadığı günüm. Ve size yurt ve oda turu videosunu artık çekmek istedim. Biz yeni yurda taşındık diye bir önceki videoda bahsetmiştim. Önce ben bir kahvaltı yapacağım. Yani sizinle birlikte yemekhaneye gideceğiz. Tabii ki kahvaltı saati bitti. Çünkü kahvaltı saati 12'de bitiyor. Ben tost yaptıracağım kantinde. Yiyeceğim. Ondan sonra aşağıdan başlayacağız. Önce yurdu çekeceğim. Sonra odamı gelip çekeceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Şimdi gidiyoruz. Ceketimi alıp geliyorum hemen. Hadi çıkalım. Aslında aşağı inmeden bir odayı çekebilirim. Çünkü şu an kimse yok odada. Ben gelene kadar kızlar gelmiş olabilir. Saçım da havaya kalkıyor. O yüzden şimdi odayı bir göstereyim size. Ondan sonra yemekhaneye gidelim. Olur mu? Evet dostlarım, koridor böyle. Bu arada da tavanlarımız yok. Şimdi odaya giriyoruz. Burada bir ayakkabılığımız bulunuyor. Gördünüz mü? <laughs> Şaka gibi. Şurası benim. Dördüncü yatak benim olduğu için bu ayakkabılık benim. Böyle giriyoruz. Tamam mı? Kapıyı kapatıyoruz. Şöyle dolaplarımız bulunuyor. Şuradan çekeyim. Dördüncü yatak benim olduğum için dördüncü dolap da benim. Tavanları gördünüz mü dostlarım? <laughs> Evet, bu dolap benim. Artık içerisini gelince göstereyim çünkü kilitledim. Şöyle buzdolabımız var. Burası giyinme odasıymış ama perdemiz eksik. Böyle çalışma alanlarımız var. Yine dördüncü yatak benim olduğu için dördüncü dolap da benim. Tabii ki. Şurada makyaj malzemelerim, biraz bakım eşyalarım, kitaplarım. Burada ablam kek yapmıştı, hala duruyor. İnşallah bozulmamıştır. Şurada kitaplarım. Burada bakım malzemelerim, şampuanlarım, her şeyim burada. Şurada yine bakım malzeme, bardak, tabak falan. Şöyle kapatalım. Aşağıda valizlerim var. İki tanesi. Burası böyle dışarıya bakıyor. Penceremiz var. Burası B blok arkadaşlar. Benimki C blok. Şimdi zaten dışarı çıkınca göstereceğim size her şeyi. Anlayacağınız böyle. Şimdi odaya giriyoruz. Burada konuşmayacağım. Sadece yatağımı göstereceğim.
Gördüğünüz gibi orası benim yatağımdı. Şimdi tuvalet ve banyoyu gösteriyorum. Kapılarımız böyle. Şimdi tuvaletin kapısını açıyorum. Bunun ışığını ters bağlamışlar. Işığı açtım. Burası tuvaletimiz dostlarım. Şimdi burayı açıyorum. Burası da banyomuz. Şöyle. Burada bir peteğimiz bulunuyor ama kızlar havlularla kaplamışlar. Böyle. Burası yine. Burada kızların, ben almadım buradan. Bu da ben. Hatta burada size bir video çektim. Bugün yarın gelecek. Böyle. Yine kızların eşyaları. Şurada benim havlularım falan var. Yine benim el sabunum ve lifim var. Burası da böyle bir alan. İşte böyle. Ya odamız aslında çok güzel. Yani ben çok beğeniyorum ve seviyorum. Yurdun içi çok güzel. Yani yeni yapı olduğu için. Fakat sıkıntımız şu ki ne internet çekiyor ne telefon. Bu yüzden hani çok zorlanıyoruz. Gerçekten çok sıkıntıya düşüyoruz. Ne ders çalışabiliyoruz, ne telefonla konuşabiliyoruz, ne bir sosyal medyaya girebiliyoruz. Yani inanılmaz sıkıntılı bir durum. Tek sorunumuz bu şu anlık. Bir de çok uzak. Yani zaten size çekeceğim. Bizim kampüsün tepesinde, hatta <laughs> kampüsün tepesinin tepesinde, yani hani yakında değil ve maalesef servisler bizi almıyor okuldan çıkıp yukarı gelirken. Çok garip bir şey bu da. Anlayacağınız böyle. Okulda göstereceğim. Artık bu videoda mı gösteririm, başka bir videoda mı gösteririm bilmiyorum ama yarın dersim var. Yarın da okulu çekip bu videoyu pazara yetiştirebilirim bence. Çok mantıklı. <laughs> İşte böyle dostlarım. Şimdi artık yemekhaneye inelim. Ben bir kahvaltı yapayım. Ondan sonra aşağıdan başlayıp çekeceğim. Evet dostlarım, odamızdan çıktık. Burada galiba makineler var. Burada koltuklar var. Yine tavanlar yok. Böyle. Burası karşı koridor. Böyle dönüyoruz. Burada asansörlerimiz var. Fakat sadece biri çalışıyor. Ya her işlemi tamammış ama yeşil etiket bekliyorlarmış. O yüzden sadece bu çalışıyor. Ama bu da çalışmıyor. Neden çalışmıyor? Çalışmıyor. Neyse. Şöyle. Ha işte bu. <laughs> Hemen gösteriyorum size, tamam mı? Burası besyocuların. Burası da besyocuların. Şurası zaten göremezsiniz ama Besyo'nun kampüsü. Bakın dağdayız arkadaşlar. Benim kampüsümü göstereyim mi size?
Şu sarı bina. <laughs> Sarı bina. Gördünüz mü? Orası benim kampüsüm. Şu gri bina rektörlük. Şu kahverengi kırmızı gibi olan bina Görsel Sanatlar Fakültesi galiba. Bildiğim kadarıyla şurası yemekhane Mediko. Şurası benim kampüsüm işte. Gördünüz mü? Dağdayız arkadaşlar. <laughs> İşte böyle. Peki benim kombin. Takılmamış klozetler. Evet dostlarım, gördünüz mü? Hala hiçbir şey tam değil. Bak buranın tavanını tamamlamışlar ama. <laughs> Böyle çıkıyoruz. Burası B blok. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Suluyorlar etrafı. Evet. Şurada böyle bir merdivenler var. Gereksiz yani, hiçbir işe yaradığını düşünmüyorum ben açıkçası. Şurası A blok. Burası yemekhane. Şöyle kamelyalar var oturmak için. Ha, şurası işte Besyo. <laughs> Böyle. Ayağımız ıslanmaz inşallah. Ayağımız kaymasın. İşte böyle dostlarım. Şurası da giriş. İşte. İşte. Dağda olduğumuzu göstermeme gerek yoktur diye düşünüyorum. Evet, yemekhaneye giriyoruz. Şöyle. Yemekhane. Ben kantinden yiyeceğim. Tost yaptırmayı düşünüyorum. Burası da böyle kantin. Dostlarım, yemekhanemiz. Tostumla gidiyoruz. <laughs> Şuradan dışarıyı göstereyim. Dağ. Bak besyocular çalışıyor. Gördün mü? İşte böyle dostlarım. Ay köpüş var, ay köpüş. Nasıl geliyor? Evet dostlarım, işte girişi de böyle. Ama bana dokunma, tamam mı? Eldel. <laughs> Tamam, gitti. İşte böyle.
Şurası A blok. Böyle oturacak yerler var. B blok. Yemekhane. C blok. Böyle aşağı iniyoruz. Gel şeylere gidelim, kamelya. Olur mu?
Hı hı.
Çekemedim. Çekemedim ana. Bir de D blok var ama o gözükmüyor. Bu tarafta idarenin orada. Sesli söyle.
Balık. Balık köpeğini gördün.
<laughs>
He?
Gördün. Besyocular çok şanslı ya.
Evet.
Baksana fakülteleri şurada.
Hı hı.
Aşağı inelim mi?
İnelim.
Yoksa burada mı oturalım?
Yok ya. Mesajlar çabuk gitti. Daha da.
Anlayacağınız böyle dostlarım işte.
Ne güzel, hem okuyorsun hem sporunu yapıyorsun.
Aynen.
Biz daha önce okuyalım sinir gel.
Tabii bizi servisler almıyor okula giderken.
Hı.
O yüzden çok büyük zorluklar içerisinde yürüyerek gidiyoruz. Kimsenin de umurunda olmuyor. Şuna bakar mısın? Allah'ını seviyorsan. Yaptığını yaptığını. Kötü ama. Niye kötü demeyeyim? Kötü kanka. İşte böyle. Ay. Biraz daha çekeyim. Ha, biz şuradan gidiyoruz işte. Şu kızların geldiği yerden. Aşağı doğru iniyoruz. <laughs> İşte böyle dostlarım. Iğdır neresi derseniz Iğdır şurası. Biz Iğdır'da değiliz. Suveren köyündeyiz. Köydeyiz yani. İşte şurası da bizim blok falan. Böyle. Şimdi şu kamelyada oturacağız. Evet dostlarım, artık biz odalarımıza çıkıyoruz. Hazırlanıp bizim kampüste bir kafe var. Oraya gideceğiz. Seyir kafe. Ders çalışacağız. Saçım beni sinir ediyor. Salı gününe sunumumuz var. Ona çalışacağız. Ayşe, ben, Ezel ama Ayşe gelemiyor. <laughs> Ben ve Ezel gideceğiz. Malum burada internet ve telefon çekmediği için internet çeken bir yere gidelim dedik. Böyle. Evet dostlarım, dolabımın içini göstereyim. Buraya pijamalarımı koydum. Buranın kilidi yok maalesef. Şöyle. İçte kilit var. Burayı düzenledim ama dağıldı tabii ki. Her zamanki gibi. Şurada annem bal falan yollamıştı bana. <laughs> Onlar var. İşte şurada şöyle çoraplarım, pijamalarım var. Böyle.
Bu yatağımın yanındaki çekmecelere bir şey koymadım çünkü yerim çok diye. Tabak, <laughs> kaşık var ya, düzenlemedim aslında. Burada abur cuburlarım var. Burada da böyle telefon kılıfım falan var. Böyle işte, hatta şunu takalım şimdi. Suyum bitti. Su almam lazım. Bilgisayarımı ve telefonumu şarja takacağım. Bilgisayarımı taktım. Telefonumu şarja takacağım. Ezel geliyor, çıkacağız az sonra, giyinip çıkacağım.
Tamamdır.
Şimdi dudağımı nemlendireceğim. El kremi süreceğiz. Parfüm süreceğiz ve çıkacağız. Parfüm süreceğiz. <laughs> Parfüm sıkacağız ve çıkacağız. Bilgisayar çantamın ortama girişi. Hemen gideceğiz zaten. Vaseline. Vaseline.
Vaiz alayım.
Aynen. Dudaklarım aşırı kurumuş. Perfume. Bunu da bitirmiş olmuşum. Kardeşim benim üstüme ikinciyi almış, bitirmiş. Ben bunu gelirken almıştım.
Ben de çok parfüm sıkıyorum ya.
Sadece. O yüzden.
Şu Gliss'ten memnun musun Ece?
Daha kullanmadım ki, diğeri bitmedi ya.
Sen Gliss'e sponsor olsan.
Suluğumu getireyim mi?
Gitti. Çantama koyalım onu.
Kablosunu koyacağız. Tamam ya, ağlama. Çok kaldım herhalde.
Yine çok ağır.
Bu okul videosu mu? Benim bakım videom mu? Belli değil. Kanka ama çok nemsiz hissediyorum kendimi bu ara. Öz bakıma dikkat edelim lütfen. Öz bakıma.
Dikkat ediyorum ben.
Sana mı diyorum ya? Öz bakım.
Evet, bana bakıp konuşuyorsun.
Öz bakım önemli. <laughs> Tamam, şimdi benim öz bakımım bitti. Şimdi bilgisayarım bakımı. Şimdi bu çantamı alacağız. Kanka şu prizi çıkarır mısın? Sana zahmet, bana eziyet. Teşekkürler.
Şey yapıyorum.
Ders çalışma videosu.
Orada da mı çektin?
Evet. Ne oldu, rahatsız mı oldun?
Evet.
Hayırdır? Bak kızım sen ondan bana al.
Yani.
Hop. Şarj aletimi de alalım. Başka alacağım bir şey var mı? Defter var çantamda. Çantamda kalem de var.
Çantan mı?
He.
Hangi çanta?
Şunda.
Defter sığdı.
Yo yo.
Buraya ne koyuyor?
<laughs> Tamam. Evet, kot ceketimi giyiyoruz.
Gerçekten mi?
Evet.
Onları da takıyorsun sanıyorlar.
Ne?
Onları da takıyorsun sanıyorlar.
Çok komiksin gerçekten. Dünyanın en komik kızı sensin aynen. Aynen kanka. Buna da şunu sıkalım. Evet, bu ayakkabılarını giyeceğim. Tabii ki. Çünkü mavi uyumlu. Mavi çorap giydim bu arada. <laughs> Suluğumu almayacağım. Zaten suyum az.
Tamam, ben vereceğim bu arada.
Hı?
Maskemi vereyim.
Neyse buraya koyarım ya. Kapat ya. Ben bir tartıtalım şuradan da. Midem yine kötüleşiyor. Evet, gidiyoruz. Biraz yürüyeceğiz maalesef. İşte böyle. Şurası D blok. Burası idari bina. Böyle. Köpekler oyun oynuyor. Gördün mü?
Buradan mı?
Yoruldum evet. D blokta burası. Bu yurdun adı Şehit Öğretmen Aybüke Yalçın yurdu. Onun adına yapılmış, yani onun adı verilmiş bu yurt.
Şöyle şöyle.
Şuradan gidelim bence. Buradan gidiyoruz kampüse. Köpek var bir de orada. <laughs> Bugün buradan gideceğiz.
Manzarayı seyrediyorum.
Görüyorsunuz otobüslerimiz. Ama bizi almıyorlar. <laughs> Kampüs içine almıyorlar yani.
Maalesef.
Yurttan kampüse ineceksen almıyorlar. Maalesef yürümek zorunda kalıyoruz. Bu konuda da çok şikayetçiyiz. Güya ring seferleri var ama asla ben hiçbir zaman denk gelmedim.
Ben de.
<laughs> <laughs> Yani böyle. Ne kadardır burada yaşıyoruz kanka? Bir hafta oldu mu?
10 gündür şu an.
Bir hafta 10 gün oldu işte. Ben Kars'a gidiyorum ya.
He, sen de o zaman algısı gitti.
O yüzden bana daha yeniymiş gibi geliyor. Dün de okula gidiyorduk. Bir tane köpek <laughs> ağzı böyle açık bir şekilde bize havlayarak geldi. Tabii biz korktuk. <laughs> Kanka ben orada dedim ki kesin bizi ısıracak yani yem olacağız.
Ben rahattım yine biraz da çok korktum. Ayşe de taşla kovalıyor.
<laughs> Ayşe bizi kurtardı, taşla kovaladı köpüşü.
<laughs>
Bu arada hava soğuk da değilmiş. Yandım. Yemin ederim yandım.
Tamam, yukarı çıkınca soğuk olacak. Biz bir saatte halledemeyiz ki slaytı.
Kanka yukarı çıkmayacağız ki, biz aşağı ineceğiz.
Tamam işte gelişte diyorum soğuk olur.
Ya şey, bu benim kalın ya. O yüzden.
Çıkar.
Burada yurdumuz. Arkadaşlar burası da Ağrı Dağı. <laughs> Ağrı Dağı'nın eteğinde uçan güvercin olsam. Kampüsün içindeki kafe çok güzel. Ben çok beğeniyorum. Tabii kaç kere gittin diye sor.
Ben hiç gitmedim geçen seneden beri hiç.
Kanka geçen seneden beri değil. Ben toplam bir kere gittim. O da depremden sonra.
He, şu sınav günü.
Aynen.
Hatırladım.
O gün gitmiştim yani. Bu ikinci gidiş olacak herhalde.
Yollarımızı
Görüyorsunuz. Iğdır Belediyesi'ne sesleniyoruz.
anlatmaya gerek yok.
Lütfen.
Suveren köyü.
<laughs>
Suveren'e de iyidir.
Lütfen burayı artık yapın. Gerçekten çok yorulduk. Ne tepesi?
Huzur.
Huzur Tepesi mi?
Huzur tepesi vermiş ya oralarda.
Burada huzur diye bir tepenin olduğuna inanmak istemiyorum ya ben. İşte böyle ineceğiz. Bilgisayarı Ezel aldı sağ olsun yardım amaçlı. Şimdi üstümü çıkaracağım çünkü çok sıcak.
Kamp.
Kampüsümüzün tek güzellikleri ağaçları işte.
Bir de
Başka da bir güzelliği yok. Bir de biz. <laughs> Yani o kadar yürüdük ama geldiğimiz yere bakın bakın. O yurt burası. Aslında biz daha yakından geçiyorduk ama çakıl taşlı yol olduğu için dedik ki buradan geçelim, o da yol uzadı. <laughs> Daha gideceğimiz yere de var galiba bayağı. Şurası da Sıverenköy. Sıveren nüfus kaç? Ezel. <laughs> Sıveren nüfus kaç?
20 bin kişi Ahmetlerin de
Ne yapmışlar? Ne ekmişler buraya?
Hepsi beraber.
Burası Mediko dostlarım, yani yemek binası. Kütüphane falan da var ama biz buraya gitmeyeceğiz. Çünkü galiba burada da internet yok. Bir de sesli çalışmamız gerekiyor. O yüzden kafeye gideceğiz.
Ha, ilk önce yemek mi yesek?
Yani yolları görüyorsunuz. Böyle akşama kadar yürüyeceğiz <laughs> herhalde.
<laughs>
İşte böyle dostlarım. Burada bir aynen dönüşte servis buluruz inşallah.
Ha, gelişte servis buluruz kanka.
Buranın altında bir şok var. Tek marketimiz orası. Şok Market. Geçenlerde bir oraya geldik. Genelde yukarı çıkabilmek için önce çarşıya inip sonra <laughs> yukarı çıkıyoruz. Çünkü servisler bizi almıyor.
Aynen.
Almadıkları için de mecburen çarşıya iniyoruz.
Aynen.
Gerçi hani şey ya daha fazla para gidiyor ama biz işlerimiz olduğu için gitmiştik çarşıya.
Hı hı.
Böyle dostlarım. Şurayı ne güzel çizmişler. Kesin GSF'ler çizdi burayı.
Güzel yapmışlar. Buradan gideceğiz.
Buradan mı?
Ha evet şuradan.
He, şu ayrımdan.
Evet.
Şu yol ayrımda. Gelirken şoka da uğrarız.
Böyle döndük. Aynen şoka doğrarız, evet. Aa, burayı da çok güzel çizmişler Ezel. Baksana.
Ay evet.
Bak Ağrı Dağı'nı çizmişler.
Renkler çok güzel değil mi?
Güneşle. Şok da şurada. Şurada.